Arkadaşlar merhaba. Burası Adıyaman Gölbaşı ilçesinde bulunan Çataltepe Savran Köyü istikametinde bulunan Kara Mağara diye geçen bir yer. Kara Mağara da yine bu 6 Şubat Kahramanmaraş depreminden zarar görmüş ve bu hale gelmiş. Burayı da sizlere göstermek istedim. Ben buraya daha önce gelmiştim. Buranın fotoğraf ve videolarını da çekmiştim. Şu an siz onları göreceksiniz bir taraftan. Diğer taraftan da buranın son halini, yani şu anki durumunu sizlere göstereyim. Burası koca bir mağaraydı. Hatta buranın içerisine girip biz müzik dinlediğimiz, çay kahve içtiğimiz, yemek yaptığımız zamanlar da olmuştu. Ama o mağara şu an tamamen yıkılmış durumda yaşanan depremden dolayı ve son hali bu maalesef.